Hocanın dersi açıldı. Hocamızın ses vermesini ve bu olayın gerçek olmamasını diliyoruz. Şu an hocanın dersi açıldı. Hocamızın ses vermesini ve bu olayın gerçek olmamasını diliyoruz. Şu an hoca
Yangın ihbarına giden polis ve itfaiye ekipleri dehşete tanık oldu. Saldırgan eski sevgilisinin üzerine yanıcı madde döktü, diri diri yakıp öldürdü. Dehşet veren olayın adresi İstanbul Maltepe. Öğle saatlerinde bir binada yangın çıktı. İhbarı alan itfaiye ve polis ekipleri olay yerine gitti. Ama bu sıradan bir yangın değildi. İçeriden gözyaşları arasında çıkan bu kadın dehşetin tanığıydı. Bir adam eski sevgilisinin üzerine yanıcı madde atıp sonra da kadını ateşe vermişti.
Başarı denen şey okulla ölçülebilen bir şey değil. Yani en net biliyoruz Steve Jobs'lar, Bill Gates'leri biliyorsunuz yani. Bu demek değildir ki hani herkes öyle biri. Onlarda da başka potansiyeller vardı mutlaka.
Gerçeği öğrenen ekipler de dehşete kapıldı. Kadını kurtarmaya çalıştılar ama olmadı. Bu sırada saldırgan onu gözaltına almak isteyen polise de saldırdı. Dehşet apartmanından tahliye edilen komşuların binadan çıkarken yaşadıkları panik kameralara yansıdı. Katledilen kadın özel bir üniversitede öğretim görevlisi Aylin Sözer'di.
Bu çocukların her biri her bir sıralamada o kadar kıymetli ve değerliler ki ve 7. sırada olan bir çocuk 1. sırada olan bir çocuğa göre çok daha başarılı olabilir.
Komşuları şoke olmuştu. Polis zanlıyı binadan çıkarırken saldırmak istediler. İtfaiye ekibi yangını söndürdü.
Yardımcısı Doktor Aylin Sözer Çapan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Haber Global'e.
Hoş bulduk efendim.
Ne büyüklükte bir sorunla karşı karşıyayız? Cinayet başlı başına evet tabii çok kötü ama okullarda şiddet yaygındır ya da yaygınlaşıyor diyebiliyor muyuz?
Tabii ki yaygınlaşıyor çünkü çocuklarımız toplumumuzda model olarak öğreniyorlar. Ve biz toplumda ne kadar çok şiddet olaylarını gözlemliyorsak o ölçüde çocuklar arasında da yaygın.
Yeter alıyor.